Hepinize merhaba. Bugün nereden açıyorduk? Heh. Bugün heh. İşte. Hı. Lan olmadı. Heh.
Sen muzu yedin mi?
Tamam.
Bir tane muz vardı.
E işte bunu bu değildi ama. Bu gerçek olabilir mi? Olamaz. Niye? Çünkü bu gerçek değil. Bu ne bir abicim? Montaj yapıyorsunuz, bunu biliyoruz. Bunu bir uygulamada gerçek yapamazsınız. Abicim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere camdan meyve tarifi vereceğim.
4 tane farklı. Bu gerçek değil. Bunu denemeyin bence. Bu ne? Bu neymiş la?
Yıkayıp kuruladığım çilekleri çaprazına diziyorum.
Gerçek değil yazmayacağım kesinlikle.
Kabuğunu soyduğum
Olabilir. Heh, buna bak, yorumumu atmam lazım. O mum değil bence, yazmam lazım. Ama şu video. Aa, mum oldu lan bu. O ne lan yazacağım. Bize her yer... Oğlum bir git ya. Bize her yer Trabzon yazmış.
Fakirliğin gözü kör olsun. 1 liralık kebap isteyeceğiz. Şimdi ne olacak?
Ben Beşiktaşlıyım, Trabzonlu değilim mesela.
Abi 1 liralık kebap verir misiniz?
1 liralık.
Veririz, niye vermeyelim? Oo, muhteşem gözüküyor. Bu ne?
Bu nasıl kebap?
Abi bu ne? Bunun içinde bir şey yok.
Şşt, şşt. Abicim abisini kandırmış.
Fakirliğin gözü kör.
Abi abi kandırıyor. Kedicim o paralardan, kedicim o paraların yarısını bize versen. Onlar sana birazcık çok değil mi? Oğlum bunlar 300 mü acaba? Olabilirler yani. Karışacak bir şey yok.
Yok yok, beni kandıramaz.
Abiciğim.
Yok yok, beni kandıramazsınız bu sefer. Kötü bir şey değil diyorsunuz ama okuduğumda hep kötü bir şey çıkıyor. Lütfen bu sefer kötü bir şey çıkmasın ya.
Abi bunları oku, kötü bize pis bize değil.
Delireceğim. Aa, karpuz, uçak, ruj, armut, ruj. Kur'an. Oo, helal olsun. Helal. Yok yok, beni kandıramazsınız bu sefer.
Abi bunları oku kötü bize değil.
Kötü bir şey değil diyorsunuz ama okuduğumda hep kötü bir şey çıkıyor. Lütfen bu sefer kötü bir şey çıkmasın ya. Delireceğim. Aa, karpuz, uçak, ruj, armut, ruj.
Bir şey değil. Bize değil. Oğlum abi Ne yapıyorsun abi? O küçücük bir şey abim. Sen onunla nasıl yapabilirsin? Ne yaptın şimdi? Abicim kadına benzedin ya. Ne yapıyorsun? Kadınlar nasıl? Abicim bak, kulağında küpe var. Fark etmedim zannetme. Geçiyorum bunu lan. Bu nedir lan? Kendini kadın zannediyor galiba. Düzleştirici kullanıyor.
Ses yok bana.
Tamam olmasın. Ben bir de video çekiyorum. Siz biliyor musunuz? Diyorsunuz ki bazen bu çocuk kendi kendine konuşuyor video izlerken ama ben video çekiyorum.
Sadece 3 malzemeyle yapabileceğiniz en lezzetli brownie tarifini veriyorum.
Bu abi de hep tarif veriyor ya.
Nutella, 2 yumurta ve 1 bardak un. Hepsini karıştır, 180 derece 15 dakika fırına ver.
Bunu yerine YouTube'a ver. Böyle kaydırılan yeri vermesene.
Fırından çıktıktan sonra çok beklerse kurumaya başlıyor. O yüzden ıslakken götür gitsin. Yes. Sadece 3 malzemeyle yapabileceğiniz en lezzetli brownie tarifini veriyorum.
Abicim hep şu bandananı takıyorsun. Bir de hep bu şarkıyı söylüyorsun.
Abin mi Cemre Solmaz mı? Cemre Solmaz.
Senin kafanı sikeyim.
Abin mi Cemre Solmaz mı?
Senin kafanı sikeyim.
Oraya sansürleme şansımız var mı? Abicim bu ne ya? Ay.
Okumadım.
Oğlum ne yapmaya çalışıyor bu diş doktoru? Bu nasıl diş doktoru abicim? Aa, abicim bu gerçek olamaz ya. Bizi kandırıyorsunuz. Bir tane de böyle video var ama bizi kandırıyor. O videoyu size göstereceğim. Geç. Bu ne lan? He, bu abimiz tırnağını beğenmiyor. Tırnak yapıyor. Çok mantıksız. Abicim senin bu takma tırnak mı? Abi bu ne? Bu ne lan? Steve. Ey Steve Herobrine. Lan? Örümcek ağı mı yaptın abi kendine? <laughs> Bende de var. Nereye gitti o? Şimdi size tipimi göstermeye çalışsam her yer karanlık. Çünkü bu videoyu gecenin kaçı lan? 12'sinde çekiyorum. Bence hiç komik değil. Abicim görenler gördü bu videoyu. Abi bu ne? Abicim bu ne ya? Onu iple yapacağını elinle Osmanlı tokadı atsan olmuyor mu?
Abi yine bir kalem açacağım, sıkıldım.
Okula hayvan
Getirmek yasak bilmiyor musun? Bu seni ilgilendirmez. Ben seninle değil köpekle konuşuyorum.
Oo, yıllar. Abicim bak, bizi kandıran bir tane daha video var. Onu size göstermek istiyorum. Anne, video çekiyorum. Siz gidin uyuyun. Abicim bunu geç ya. Bunlar yalan. Ben size asıl şeyi gösteriyorum. Dur abicim. Babamın videosu. Bu neymiş la? Baba, ikide bir sen çıkıyorsun. Niye ikide bir sen çıkıyorsun burada? Evet, babamın tipi şuradaki. Bak bu çok komik. Sıçıyor ama çocuklara hiçbir şey olmuyor. <coughs> Ben bundan bir tane daha vardı bu kanalda. O nerede? Evet arkadaşlar. Ben size küçükkenki şahısımı göstereyim. Evet arkadaşlar, şu Spider-Man'li benim. Evet arkadaşlar, güzel. Şu Spider-Man'lı benim. Şu işte bu sarı şortlu işte benim. Benim o. Evet. Heh, tamam. He işte şu da işte şu mavinin arkasındaki de İsa arkadaşım. Şu Spider-Man'li benim. Arkadaşlar bir tane kazıkçı video göstereyim size. Bu video çok kazıkçı. Işık niye düştü lan? Kazık abi, götünü açıp ikide bir durma orada. Tabii ben bunları videoda değilken izledim. Abicim biz bu kadar mı video izlemiştik? Yo, ben hiç zannetmiyorum bu kadar olduğunu. Geçmişe gidelim. Evet arkadaşlar, geçmişe uçuyoruz. Evet arkadaşlar, Trabzonspor'u sevmeyenler yazsın. Bu bizi kandırıyor abicim. Sen orada ikide bir kesiyorsun, montaj yapıyorsun kesmiyorum diye. Bakın fark ettiyseniz o öyle bir vurduğunda, o bir vurduğunda yani orada ne olur? Orada birdenbire ne olur orada? Kırıldı yani. Benim de zeka küpüm öyle kırıldı arkadaşlar. Ben bu video çektiğim uygulamayı göstereyim. Bu Recorder. Recorder. Evet, benim video çektiğim uygulama bu. İşte bu işte.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu uygulamayı indirirseniz sıkıntı yaşamazsınız. Ama video işte çekmek istersen izin vere basıyorsunuz. Ondan sonra ikisi orada paralı ücretli şeyler çıkıyor. Orada uygulamada çıkıyorsunuz. Böyle buraya basıyorsunuz. Böyle siliyorsunuz böyle. Ondan sonra bir daha giriyorsunuz. Ondan sonra orada burayı bir daha şey yapma,
Yasak elma bu akşam mı?
Yarın akşam geri gelir de bakalım otur doğramış Barlas git video.
gösterme diyor. Evet arkadaşlar, bay bay.